Merhabalar. Tarih sorularının ikinci bölüm yanıtlarıyla beraberiz. Bu eserleri eşleştirmiş ve bazılarında hata olduğunu söylemiş bize. Bunların doğrusunu istiyor. Divriği Ulu Cami biliyorsunuz Mengüceklilerinde, Danışmentlerin ise Anadolu'nun ilk medresesi kabul edilen Yağıbasan Medresesi'ydi. Yanıtımız o yüzden B şıkkı olmalı. Oluş sırasını sormuş bize. Hangi sıraya göre olduğunu soruyor. Burada yanıtımız Hudeybiye Anlaşması olacak. Hazreti Muhammed zamanında. Daha sonra bir hakem olayı vardı Hazreti Ali zamanında ve son olarak da Puvatya Savaşı'dır diyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda Kürşat ayaklanması Çin egemenliğine girince Köktürklerin bölgede bağımsız devlet kurmak için çıkarttığı bir ayaklanmaydı. O halde hangisi doğru yanıt olabilir diyor. Çin egemenliğinde bulunulan dönemde çıkartılmıştır. Bağımsızlık amaçlanan bir isyandır. Dördüncü sorumuz Avrupa tarihi, Amerika tarihi ile ilgili. Amerika'nın bağımsızlığını ilan etmesine, Fransa'da ihtilal yaşanmasına etki eden olay hangisidir diyor. Arkadaşlar burada doğru yanıtımız 7 Yıl Savaşları olmalıydı. Burada Fransa'da ihtilalin ve Amerika'da bağımsızlığın ilan edilmesinde bu savaşların sonuçlarının etkili olduğunu bilmekteyiz. Diğer sorumuz Birinci Dünya Savaşı'nın Almanya'nın yanında girmesinde hangileri acaba etkili olmuştur diyor. Biliyorsunuz Alman hayranlığı vardı İttihat ve Terakki'de. Kimdi peki bu İttihat ve Terakki gönüllü subay? Enver Paşa'ydı. Yanıtımız C şıkkı. Evet, 1876'da bir kanuni esası ilan edilecek. Laik bir anayasa olmadığını, yani dini hükümler içerdiğini gösterir diyor. Son şıkka baktığınızda devlet dini olarak İslam dini demiştir. Halbuki laik bir anayasada devletin dini olamaz. Bizim donanmalarımız biliyorsunuz 4 kez yakıldı. Bunların üçünü vermiş. Hangilerinde yalnızca Rusya'nın donanmamızı yaktığını söyleyebiliriz diyor. Çeşme ve Sinop olmalı. Çünkü İnebahtı'da Haçlı donanması yakmıştı Osmanlı donanmasını. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin yönetim birimleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. 17. yüzyıl klasik çağa tekabül etmektedir ve malikane sistemi henüz ortaya çıkmamıştır. Henüz eyalet, sancak, kaza, köy şeklinde bir ayrım vardı. Milletler Cemiyeti sorunlardan hangilerinin çözümünde Türk tarafının beklentilerine, yani bizim lehimize sonuçlar vermiştir diyor. Musul sorununu biliyorsunuz, Musul bizde kalmadı. 10 yıl süreyle petrol gelirinden faydalandık sadece. Ama Boğazlar sorunu Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Bozkurt Lotus sorunu ise denizlerde yaşanan bir gerilimde yine bizim lehimize sonuçlanmıştı. Yanıt o yüzden D şıkkı olmalı.
Evet, sosyal adalet, sosyal güvence, ekonomik yönden güçsüz kesimlerin korunması gibi anlayışa sahip olan ilke hangisidir diyor. Tabii ki halkçılık. Biz halkçılığı eşitlik ve sosyal devlet anlayışı ile eşleştirmiştik. En önemli ilkeleri buydu. Yanıtımız o yüzden E şıkkı. Milli mücadele döneminde temsil kurulunun kurulmasına karar verilmesi, temsil kurulunun kurulması ve tüm yurdu temsil eder hale getirilmesine burada bize işaretleyin, sıralayın demiş. Bakıyoruz. Temsil kurulunun kurulmasına karar verilmesi arkadaşlar Amasya Genelgesi'dir. Daha sonra temsil kurulunun kurulması Erzurum Kongresi'dir ve temsil kurulunun tüm yurdu temsil eder hale getirilmesi ise Sivas Kongresi olacak arkadaşlar. Yanıtımız o yüzden A şıkkıdır. Burada aslında tüm yurdu temsil eder hale gelmesinden kastedilen şey tüm cemiyetlerin, yararlı cemiyetlerin tek çatı altında birleştirilmesiydi. Yanıtımız o yüzden A şıkkı olacak. Dinlediğiniz için teşekkürler.